Nereden düşüyor bunların şu?
Her demet zalim her demet sineme dokunma benim. Ah her demet zalim her demet sineme dokunma benim.
Ah lan ah.
Taş mı sandın? Taş mı sandın? Yüreğim kalem bedenim. Ah aman aman yetmem oy oy oy. Ah aman yorgun düşmüşem oy oy oy.
Bir patbori arkasından.
Eşarbını yan bağlama, eşarbını yan bağlama. Ben söyleyeyim sen ağlama. Devam.
Gördün mü? Daha güzel değil miydi?